İtemlerini aa, ben de mor item düşürmüştüm lan, hatırlıyor musun? Evet evet.
Ne olmuş şunlara? Ha, yeni görevler gelmiş. Ya şurada. Şimdi şöyleydi. Tamam, direkt başlatıyorum.
Görevlerini.
P V P kapalı. Bu gear score neydi?
Üzerindekilerin üzerine giydiğinin şey skoru gücü. Bak şu Campfire Kit'ten almamız lazım.
Peki peki Gear mı Gear mı?
Gear amına koyayım işte. İzliyor mu bu arada Halil?
İzliyorum da hiçbir şey yaptığın yok amına koyayım.
Ya ready ver mi?
Oyunun premiumu bu işte. Ya şeyi dizdim.
Ha. Ben direkt olduğu gibi.
Bir de şu görevlere bakacağım hemen. Burada görevleri vardı. Bandaj düşürmüştüm, onları alsın. Bu görevi yaptım mı bilmiyorum da. Tamam mıyız? Neye giriyoruz?
Dungeon Goblin Caves.
Goblin mi?
Ha.
Yoksa gelmem abi. Selamünaleyküm kurbağa kardeş. Ben şu karşı yaslana diyor. Vallahi diyor babamın sen akrepsin sokarsın hani biliyorsun. Onunla da çok dalga geçtim ya.
Peki niye gear diye okunuyor?
Gear değil mi?
Tüm gear. Ben de öyle diyorum. Niye gear diye okunuyor?
Oğlum çok yavaş vuruyor da deli vuruyor lan bu.
Öldüm lan be. Niye bu kadar yavaş hareket ediyor?
Amına yarrağımı basayım.
Öldüm ananı ama.
Kaç kaç teksin orada.
Dayı benim üstüme alsana. Hızlı benim üstüme al. Oğlum çok yavaş vuruyordu benim şey ya.
Nerede öldün?
İbni üstüme alıyor lan.
Ulan nerede öldün?
Suyun içinde önünde önünde bir yerde. Orospu çocuğu potları alıyor. Senin ben o ananı sikeyim ya. Şeyi al. Kılıç şeyi al. Baltayı.
Dur almaya çalışıyorum.
Abi adam her şeyimi aldı ya.
Lan ben alıyorum ben.
Adam bandajları bandajları hep çekti ya. Ya şey.
Hı. Şimdi nerede bu? Oo. Çok uzakta lan çıkışlar.
Benim ruhumu aldın mı?
Ha, alayım. Lan.
Lanterni atabilirsin. Lanterni at abi. <clears throat> He, bu oyunda bir de şöyle bir şey var. Kutuları açıyorsun ya.
Hmm.
Hı.
Bazen kutu böyle canavar çıkıyor. Bunu öldürüyorsun. Daha değerli eşya veriyor.
Hmm.
Süleyman senin ekran kartında bir sıkıntı var ya.
Ne gibi?
Abi yayının donuyor. AnyDesk'e girdiğimde bazen donuyor. Senin ekran kartında bir şey var.
Hadi ya. Arada oluyor doğru.
Ya normal değil abi yani. Çünkü senin bahsettiğin muhabbetler de öyle. Yayın donuyor. AnyDesk'ten bağlandığımda donuyor.
Yani çok nadir oluyor diyeyim ben sana o. E, iki üç saniye sonra geliyor Halil.
Şu an ben oyunu izleyemiyorum. Donuyorsun.
Allah Allah. Ekran kartından mı yapıyor onu?
Hı. Ha, görüntü işleyen ekran kartı bu hani. Tamamen ondan.
Bende bir şey yok. Halil.
Tamam sende zaten yoktur bir şey demediğine göre de.
E, o görüntü şey ekran kartından mı oluyor öyle yayın?
Ya internetten de olabilir ama senin internetin iyiydi.
Ya bu orospu çocuğu bize şey mi sattı lan?
Ben şimdi seni nerede kaldıracağım?
Dayı oyununu oyna çıkar karşına ya.
Vursana lan.
Süleyman,
Yandım amına koydum çocuğu ya. Vur artık şunları.
Şey çok kötüymüş biliyor musun bu arada? O balyoz var ya.
Süleyman, Süleyman.
Heh.
O ekran kartını sat.
Ciddi mi diyorsun?
Ha, aynısını al lan. Daha ucuza var.
Nitro.
Nitro değil. Gigabyte Gaming.
Ya satayım da abi o fiyatı satamam ki artık.
Gigabyte Gaming otuz dört bin. otuz beşe koy. otuz dörde al bunu.
Ya Gigabyte Gaming bu arada en düşük şey. Halil ben onların overclock'una şeyine baktım.
Ya çok fark ettirmiyor Süleyman.
Kanka o iki bin dokuz yüz, bu üç bin yüz.
Çok fark ettirmiyor.
Bir de herhalde soğutma muhabbetleri var da abi sen emin misin ya? Ekran kartında bir ipnelik olduğuna.
Abi bak AnyDesk'ten bağlandığında donuyor. Yayının donuyor. İş- Eee, Çağrı yayını izlesene.
Gündüz donuyor muydu?
Şu an izleyemem.
Normal normal açtığında donmuyor ama böyle ekran verdiğinde donuyor oyun ekranı falan. Ee,
Şeyden olabilir mi? iki K olduğu için.
belki de ona bir şey diyemem işte onu bilemiyorum.
Süleyman buradaki çıkış nerede?
Şey baksın bir Çağrı. Çağrı'nınki dört K. Kanka önünüzde bir yerde. Az daha ileride bir.
Şu şura var ya. Ben sana yayın açayım ya.
Tamam görüyorum ben seni. Açma açma. Ben görüyorum oyun içinde.
Haritayı görüyor musun?
Şu an seni izliyoruz. Haritayı da görüyorum. Bak mavi şeyi gördün mü aşağıdaki?
He.
Portal o. Onun önüne gideceğim. Kaç oradan. Oradan kaç lan.
Güldün mü? Allah seni bildiği gibi yaptı.
Ananı sikeyim. Ya yetişir sandım ya. Oğlum doksan dokuz da amına koyayım.
Oğlum öleceğim. Ya adam ne gülmüştür amına bize ya. Çağrı benim yayına bir baksana abi.